Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki konumuz ikinci dereceden fonksiyonlar, yani diğer adıyla parabol. Bakalım parabol olma şartı neymiş? Bir kere dediğim gibi bizim bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon kesinlikle ikinci dereceden. Bakın f r'den r'ye, yani y eşittir fx, biliyorsunuz fx demek y demek. Ax kare artı bx artı c şeklinde olmalı ve buradaki a, yani x karenin katsayısı asla sıfır olmamalı. A, B, C ve x hepsi reel sayı. Biçimdeki fonksiyonlara ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonlar denir. Bakın tekrar ediyorum. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki ikinci dereceden bir değişkenli, yani buradaki değişken x fonksiyonlar konumuz bizim. Buradaki a asla kaç olmayacak? Sıfır olmayacak. Çünkü a sıfır olursa x kare kaybolur ve fonksiyonumuz ikinci dereceden olmaz. A, B, C ve x hepsi reel sayı. Aynı zamanda bu fonksiyon olduğu için fx ne demek? Fonksiyonlarda da geçerli bir şey bu. Fx her zaman y demek. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Peki parabol ne? İşte gençler, bu ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonların grafiklerine parabol denir. Tamam mı? Biz şu an ikinci dereceden fonksiyonları görüyoruz. Bunların grafiklerine parabol denir. Gördüğünüz gibi çanak şeklinde yukarıya ya da aşağı doğru bakabiliyor. Tabii bunun da bir kuralı var. Onu da göreceğiz şimdi. Geçelim. Bir dakika. Bakın gençler, şuraya bakalım. Kuralımız şu. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiğinde, yani ikinci dereceden bir fonksiyon var. A dediğimiz x karenin katsayısı sıfırdan büyükse parabolün kolları yukarı doğru bakar. A dediğimiz x karenin katsayısı sıfırdan küçükse parabolün kolları nereye bakar? Aşağı doğru bakar. Tamam mı? Yani parabolün kollarının yukarı ya da aşağı bakması x karenin önündeki a katsayısına bağlı. Sorumuza bakalım. Zorlanmayacağımızı düşünüyorum. Örnek sorumuzla başlayalım. Evet. A'ya bakalım. Fx'in denklemi verilmiş ve bayağı karışık görünüyor. Fonksiyonun belirttiği eğri bir parabol olduğuna göre m çarpı n kaçtır diyor. Şimdi parabol olması için fonksiyonumuzun ikinci dereceden olması gerekiyordu. Ama bakıyorum x küp var. Yani üçüncü dereceden var. O zaman onu ne yapmalıyım? Yok etmeliyim. Nasıl yok ederim? X küpün katsayısı ne olmalı? 0 olmalı. 0 kere x küp artık x küp olmaz. M artı 2 0 olmalı. 2'yi karşıya atın. M ne olmalı buradan? Eksi 2 olmalı. Bakın.
Fonksiyonun grafiği bir parabol belirtiyor. Parabol belirtirse ikinci dereceden olmalı fonksiyonumuzun denklemi. Fakat ben burada üçüncü dereceden x küpü görüyorum. O zaman x küpü yok etmek istiyorum. Nasıl yok ederim? Katsayısını sıfıra eşitledim. 0 kere x küp artık x küp yok. İptal. Çok güzel diyorsunuz da diyeceksiniz hocam. Hani ikinci derece yok burada. X'lere bakın şimdi. X üzeri n eksi 1. X üzeri bir şey yazmıyorsa o ne demek? 1 demek. Hani ikinci derece? O zaman diyorum ki bu kesin bir parabolmüş ya, öyle yazıyor. Bu n eksi 1 dediği yer ne olmalı? 2 olmalı. Yani n buradan eksi 1'i karşıya atarsanız 3 mü çıkar? A'da bize n çarpı n'yi soruyor. Eksi 2 kere 3'ten eksi 6 buluruz. Tamam. Burayı hallettik. Şimdi ben burayı bir düzenleyeyim. Ne bulduk? Ne karşımıza çıktı? 3 eksi k. K ile ilgili bir şey bulamadık. Biliyorsunuz n eksi 1'in cevabı 2 olmalı. Ya da n yerine 3 koyun yine 2 yapar. Bu şekilde bir parabol denklemim var şu an karşımda. Diyor ki bana B'de parabolün kolları yukarı doğru bakıyormuş. Yukarı doğruymuş. K'nın değer aralığını bulun. Şimdi şöyle bir şey. Parabolün kollarının yukarı ya da aşağı olması x karenin önündeki katsayıya mı bağlıydı? Bakın x karenin önünde burada ne yazıyor? 3 eksi k yazıyor. Yani x karenin katsayısı. Kollar yukarı doğru dediğine göre bu katsayı ne olmalıydı? Sıfırdan büyük olmalı. Çözelim bu eşitsizliği. Eksi k'yı karşıya atıyorum. 3 büyük k demekle k küçük 3 demek aynı şey. O zaman burada k'nın aralığı ne olabilir? Eksi sonsuzla kaç arasında değerler alabilir k? 3 arasında. K'nın değer aralığını soruyor ya. 3'ten küçük bir sürü sayı yok mu? Mesela eksi 5 küçük, eksi 100 küçük, 2 küçük. Değil mi? O yüzden K'nın aralığını da eksi sonsuz 3 olarak buluyoruz gençler. Devam edelim. Evet. Fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun belirttiği eğri bir parabol olduğuna göre a artı b toplamını soruyor. Yeniden düşünüyoruz. Parabolse gençler, şuraya da yazayım ben aynı şeyi. Parabolse bu fonksiyonumun denklemi kaçıncı dereceden olmalı? İkinci dereceden. Bakıyorum x küp var. X küp olmamalı. Bunu nasıl yok ederim? Katsayısını 0 yaparım. 0 kere x küp artık x küp olmaz. Yani a eksi 2 0 olmalı. A buradan 2 olmalı diyorum. Bakın 2'den 2 çıktı 0. 0 kere x küp. X küpü ne yaptık? İptal ettik.
Peki burası yalnız B6 değil. Hani 6 gibi algılanmasın. Parabol belirtiyor diyor. Bakıyorum x'lerin derecelerine. Burası b eksi 1. Burada bir şey yazmıyorsa 1 demek. Parabol ise ikinci dereceden x olması lazım. O zaman bu b eksi 1'in ne olması lazım? Kesinlikle cevabının 2 olması lazım. Eksi 1'i karşıya atarsak artı 1 yapar. B'yi de ne bulduk gençler? B kesinlikle 3 olmalı ki x üzeri 2 yapabilsin. Değil mi? Bana a artı b'yi soruyor. A'yı biz 2 bulduk. B'yi 3 bulduk. Toplamı ne çıkar gençler? Toplamı 5 bulunur. Devam edelim. Bir dakika. Evet. Fx parabolünün kolları aşağı doğru olduğuna göre m'nin değer aralığını bulunuz diyor. Bu bir parabol. Onu belirtmiş bir kere. Kolları aşağı doğru. Bakıyorum x kare var. Zaten ikinci dereceden bir fonksiyon denklemi. Kolları nereye doğru olduğu, aşağı doğru olduğunu yazılmış da. Yani kolların aşağıya da yukarı doğru olduğunu biz nasıl belirliyorduk? X karenin önündeki katsayıdan. X karenin önünde burada 4 eksi m yazıyor. Kollar aşağı doğru ise bu katsayı sıfırdan ne olmalıydı? Küçük olmalıydı. 4 burada kalsın. Eksi m'yi karşıya atayım. Bu ne demek? 4m'den daha küçük. O zaman sizin m'niz 4 ile ne arasında? Sonsuz arasında değil mi? 5, 6, 7, 100 değil mi? M'nin değer aralığı soruluyor burada. M 4 ile sonsuz aralığında çıkar. Devam edelim. Şimdi güzel bir yerdeyiz yine. Şu kuralımıza bakalım. Şimdi gençler bakın fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafiğinin yani parabolünün ikinci dereceden olduğu için parabol. Y ekseninin kestiği noktanın apsisi 0, ordinatı f0'dır. Yani bize şunu diyor, biz daha önce biliyorsunuz analitik geometride gördük. Y ekseninin kestiği noktanın apsisi ne olacak? Tam y ekseninden kestiği için 0. X ekseninin kestiği noktaların varsa ordinatları 0, apsisleri fx eşittir 0 denkleminin kökleri. Grafiğin AB noktasından geçmesi için bu noktanın denklemi sağlaması gerekir diyor. Şimdi yani demek istediği ilk kuralı şöyle açıklıyorum ben. X ekseni, y ekseni biraz yamuk çizdim tabii ki. Eğer mesela parabolümüz şöyleyse y eksenini burada kesiyor değil mi? Bunun x'i kesinlikle 0, atıyorum y'si de sallıyorum 3 diyor ilk kuralda.
İkincide ne diyor? X ekseninin kestiği noktanın varsa ordinatları. Ne demek yani varsa ordinatları? Varsa y'leri. Değil mi? Y'leri 0 ve absisleri fx denkleminin kökleridir. Bakın mesela size bir parabol çizeyim. X ekseni bu noktalarda kesiyor. O zaman mesela burası 2'ye 0 olsun. Burası da 4'e 0 olsun. Ordinatları yani y'leri görüyorsunuz 0. Niye varsa diyor. Her zaman böyle kesmek zorunda mı? Bakın size bir başka parabol çizeyim. Hiçbir ekseni kesmiyor. Ne x'i kesiyor ne y'yi kesiyor. Tamam. Yani illa kesmek zorunda değil. Evet, şimdi sorularımıza gelelim. Bunları biraz açıklık getirmiş olduk diye düşünüyorum. Sorularımıza bakalım. Şimdi fx eşittir x kare eksi 3mx eksi 5m artı 1 parabolünün y ekseninin kestiği noktanın ordinatı eksi 4'müş. X ekseninin kestiği noktaların absisleri toplamı kaçtır diyor. Gençler ben y ekseninin kestiği noktayı nasıl buluyorum? X'e 0 ver, y'yi bul. Değil mi? X'e 0 verelim. F0 başlıyorum. 0'ın karesi eksi. Tabii ki siz hemen 0 yazabilirsiniz. Ben bakın x'e 0 veriyorum. X'e 0 verince cevap y olarak ne çıkıyormuş? Eksi 4 mü? Burası 0. Burası da 0 çıktı. 0'dan 0 çıktı. 0 yazmıyorum hiç. Eksi 5m artı 1 eşittir eksi 4. Eksi 5m. Biri karşıya atın eksi 1 olur. Eksi 5m eksi 5. Her iki tarafı eksi 5'e bölerseniz m'yi ne bulursunuz? M'yi 1 buluruz ama bize m'yi sormuyor. O zaman düzenleyelim bu ikinci dereceden fonksiyonumu. M1 ise 3 kere 1'den 3 yaptı. M1 ise 5 kere eksi 5 kere 1'den eksi 5, 1 ile toplayınca eksi 4 mü yaptı? Yani parabolümün denklemini yazdım. Görüyorsunuz. Şimdi bana diyor ki x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı kaçtır? X eksenini kestiği noktaları bulurken y'si ne olacaktı? 0 değil mi? Mesela şöyle yapmıştım az önce. Şuraları soruyor bana. Onların toplamını soruyor. Burada y'ler ne olacak? 0 olacak. Hemen çarpanlarını ayırayım. X kere x, x kare. Eksi 4 kere 1, eksi 4. Toplayınca bakın şöyle bir çarpın. Eksi 4x. Böyle de bir çarpın. X. Toplayınca eksi 3x ortaya veriyor mu? Evet. O zaman biz nasıl yazıyorduk? Çapraz yazarsınız. Bakın çapraz yazıyorum.
Cevap sıfırsa ne deriz? Ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. Hemen eşitleyelim. Pardon, eşitleyelim diyecektim. Hemen çözmeye başladım. X artı 1 sıfırsa x buradan eksi 1 çıkar. X eksi 4 sıfırsa x buradan 4 çıkar. Yani biz apsislerini eksi 1'e 4 mü bulduk? Toplamı ne? 3. Peki ben size başka bir şey daha göstermek istiyorum bu soruda. İlla böyle çarpanlarını ayırıp bulacaksınız diye bir şart yok. Peki nasıl yapacağız? Şu sol tarafı sileyim. Başka bir renk kalem alalım. Bakın parabolümün denklemi böyle yazıyor. Değil mi? Ben şimdi bu parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamını şöyle bulurum gençler. Biz ikinci dereceden denklemlerin kökleri toplamını nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a. Yani eksi b dediği denklemimiz şu şekilde bakın. Ax kare artı bx artı c şeklindeydi. Buradaki o zaman bu formüle göre uyarlarsak eksi zaten formülde var. Buradaki b'miz eksi 3. Dikkat edelim. Bölü a'mız x karenin önünde bir şey yazmıyorsa o nedir? 1'dir. Eksi eksi artıya dönüşür. Bakın kökler toplamı ne çıktı? İkinci dereceden bir denklemin kökler toplamını nasıl buluyorduk? Bu şekilde buluyorduk. 10. sınıf konumuz. Bakın yine aynı cevaba ulaştım mı? Evet. İsteyen böyle yapsın, isteyen böyle. Sıkıntı olmaz. Hemen sorularımıza geçelim. Fx eşittir 2x kare eksi 3x artı 2 fonksiyonunun grafiğinin yani parabolünün ikinci dereceden olduğu için y ekseninin kestiği noktayı bulunuz. Ben y ekseninin kestiği noktayı bulurken x'e 0 veririm. Tamam mı? X 0 olsun. O zaman f0 eşittir 2 çarpı 0'ın karesi eksi 3 çarpı 0 artı 2. Sadece hesap kaldı geriye. Burası 0'ın karesi 0. 2 ile çarptım yine 0. 3 kere 0 0 artı 2. Yani f0 dediğimiz şey y kaç çıktı buradan? 2 mi çıktı? X'i 0, y'si ne bu noktanın? 2. Bu noktayı soruyor bize. Y eksenini kaçta kesiyormuş? 2 noktasında kesiyormuş. Tamam mı gençler? Devam edelim. Bu sefer de fx parabolünün x eksenini kestiği noktayı bulunuz. Şimdi x ekseninde de x eksenini kestiği zaman gençler y'si sıfırda hatırlarsınız bakın. Sallıyorum.
Bu şöyle çıkacağı için biraz da bunun cevabını. Tam buraya değip geçmiş değil mi? O zaman bunun y'si ne? X'i var diyelim, a diyelim. Y'si ne? 0. Tam değip geçtiği için. O zaman şöyle mi diyeceğim? X kare eksi 6x artı 9. Fx demek aynı zamanda y demek. Y'si ne olacak? 0 demek. Hadi çarpanlarını ayıralım. Eksi 3 kere eksi 3 artı 9. Eksi 3x. Bakın eksi 3x toplayınca eksi 6x'i veriyor mu? Evet veriyor. Çapraz yazalım. X eksi 3. Bakın çapraz yazıyorum. Çarpı diğeri de x eksi 3. Eşittir ne olmalı? 0. Aslında bu şöyle mi? İkisi de aynı bakın. X eksi 3'ün karesi eşittir 0. Hangi sayının karesi 0 yapar? Tabii ki 0'ın. Yani x eksi 3 0 olmak zorunda. O zaman x'imiz kesinlikle ne? 3. Bir tane x değeri çıktı fark ettiyseniz. O da böyle teğet olduğu için. Yani bu nokta ne? 3'e 0 noktasıymış. Tamam mı? Teğet olduğu için tek nokta çıktı. Ona dikkat etmemiz lazım. X eksenine değip geçiyor. Evet. Ya daha sonra bu parabol grafiği çizerken özellikle işimize yarayacağı için çizmek istedim size. 3'e bakalım. Fx fonksiyonunun grafiğinin yani parabolünün x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı 2 olduğuna göre m kaçtır? İşte benim o formülü bilmem lazım. Hangi formülü? İkinci dereceden bir denklemin kökler toplamı formülünü, değil mi? Neydi o? Yazalım. Ax kare artı bx artı c. X1 ve x2 eksi b bölü a formülüyle bulunuyor. Hemen buna göre bakıyorum. Buradaki gençler b'miz eksi 4. Ama formülde bir daha eksi var. Unutmayın. A'mız ne? X karenin önünde ne yazıyor? M eksi 1. Kökler toplamı neymiş? Zaten 2'ymiş. Eksi eksi neye dönüştü? Artıya. 2 demek aslında 2 bölü 1 demek. 2 ile 4'ü sadeleştireceğim. Bakın 4'ü 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. İçler dışlar çarpımı 2 kere 1'den 2. M eksi 1 ile 1'i çarparsanız m eksi 1. M buradan 2 burada kalsın. Eksi 1'i yana atın. M'yi ne buluruz? 3 buluruz. Zaten bana neyi soruyor? M kaçtır diye soruyor. Bu formülü bilmek zorundayız. Tamam. Şu şekliyle öğrenirseniz daha güzel olur. Yani şu yazan ifadeyi de öğrenmelisiniz. Tamam. Geçelim. Fx parabolünün y eksenini kestiği noktanın ordinatı eksi 3. Yani y'miz eksi 3.
Tamam, bu belli. Y'miz eksi 3. X ekseninin kestiği noktaların apsisleri toplamını soruyor. Peki gençler, ben y'yi eksi 3 bulurken, bakın y'yi eksi 3 bulurken x yerine ne yazacağım? 0. X 0 için y'si ne çıkıyormuş? Eksi 3. Başlayalım. Fx demek y demek. Bunu da unutmayalım. Eksi 3 eşittir. Bakın y eşittir. Fx y demek ya. 2 çarpı 0'ın karesi. Zaten burası şu an bile 0 yaptı görüyorsunuz. M çarpı 0. X yerine 0 yazıyorum. 6m çarpı 0. Evet. Eksi 3 eşittir dedim. Burası sıfırladı. Sıfırladı görüyorsunuz ve sıfırladı. Hepsi çarpma durumunda. 0'dan 0 çıktı 0. 0'la topladık yine 0. Burası yok gibi düşünebilirsiniz. Eksi 3m'yi karşıya atıyorum. 3m yapar. Eksi 9 sağda. Bu eksi 3'ü de sağa atalım. Artı 3 yapsın. 3m eşittir. Eksi 6. Her iki tarafı 3'e bölerseniz m'yi ne bulduk? Eksi 2. Yalnız bana bunu sormuyor. Değil mi gençler? M'yi sorsaydı bulmuştuk. Düzenleyelim bu denklemi. 2x kare. M'yi biz eksi 2 bulduk ya. Bir daha eksi var bakın burada. O zaman 2x mi yapacak burası? Hatta şurayı şöyle düzenleyebiliriz gençler. Hiç böyle yapmayalım. Bakın. Bir şey söyleyeceğim. Dikkatli bakın. Burası eksi mx. Burası 6mx değil mi? Toplayınca burası 5mx yapmayacak mı düzenleyince? O zaman ben m'yi eksi 2 buldum. 5 kere eksi 2 çarpı x eksi 10x mi yapacak direkt? Devam ediyorum. M'yi eksi 2 buldum. Burada eksi 3 var. Bir de eksi 2 bulduk. Çarpınca artı 6 yapacak. Bir de eksi 9 var. Düzenleyelim. Burası eksi 3 mü yapar şurası? Evet. Bana ne diyor gençler? X ekseninin kestiği noktaların apsisleri toplamı. Yine biz o kökler toplamı formülünü kullanacağız. Neydi formül? Eksi b bölü a. Eksi formülde var. B'miz burada eksi 10. A'mız da x karenin önündeki sayı demek. Görüyorsunuz eksi eksi artıya dönüşüyor. 10 bölü 2'den ne çıkacak? 5 çıkacak. Devam edelim. Evet. Fx fonksiyonunun grafiği 3'e A noktasından geçtiğine göre A kaçtır? Yani fx fonksiyonunun grafiği bu noktaları sağlar. Bu ne demek? Siz diyor ki x yerine 3 yazın, y yerine a yazın. Bu denklemi sağlamak zorunda. Çok güzel de diyorsunuz. Hani x var da y yok.
Y neydi? Fx ne demekti? Y demekti. Yani ben buraya bu y demek ya a yazacağım. Bakın y yerine a yazın diyor. X yerine de 3 yazacağım. Bakın 3 yazıyorum. A eşittir 3'ün karesi 9. 3 kere 3 9 artı 4'ten a eşittir 9'dan 9 çıktı. Burası 0. A ne çıkar gençler? A4 çıkar ki bana A'yı soruyor. Çok da kolay oldu değil mi? En sade soru hatta. <clears throat> Bakın bu soru o soruya biraz benziyor ama daha karışık. Şu cevapları silmek istiyorum. Kafamız şey olmasın yani hani görüntü kirliliği oluyor o yüzden. Şöyle yapalım. Karalayalım burayı. Şimdi gençler fx fonksiyonunun grafiği eksi 2'ye 1 ve 1'e 4 noktalarından geçtiğine göre m çarpı n'yi soruyor. Bu ne demek? Eksi 2'ye 1'den geçiyorsa x yerine eksi 2 yazarsınız, y yerine 1 yazarsınız. Başlayalım. Fx demek zaten y demekti. Yani ben 1 eşittir diyorum. X yerine eksi 2 yazacağız. Eksi 2'nin karesi, parantez içinde yazmayı unutmayın. Tamam mı? Yoksa hatalı olur. M çarpı eksi 2 eksi n. Düzenleyelim. Eksi 2'nin karesi 4. Burada çarpma var görüyorsunuz. Eksi 2m eksi n. Ben şöyle yapacağım. Eksi 2m ile eksi n'i sola atıyorum. Ki artı yapıyorlar görüyorsunuz. 4 var. Biri de sağa atıyorum. Buradan 2m artı n eşittir 3 mü çıkıyor? Böyle bir denklem buldum. Tamam. Daha da sorumuz bitmedi. Bu fonksiyonun grafiği 1'e 4 noktasından da geçiyormuş. Yani diyor ki x yerine 1 yaz, y yerine 4 yaz. Bu denklemi sağlasın. Fx demek y demekti. Y yerine 4 yazıyorum. Şurada yazalım onu. Y yerine 4 yazıyorum. X yerine 1 yazıyorum. Bakın. M çarpı 1 eksi n. Düzenleyelim. 1'in karesi 1. M kere 1 m eksi n. Bu sefer m ile n bu tarafta kalsın. Tamam mı? Bu ifadeyi sağda bıraktım. 4 var solda. 1'i de sola atın. Böyle bir şey mi bulduk? Bunu da düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Aynı şeyi böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Tamam mı? Yer değiştir, eşitlik var ya arada yer değiştirebilirsiniz. Ben şimdi bu iki denklemde direkt taraf tarafa toplayacağım. N ve eksi n birbirini sıfırlayacak. 2m, m daha 3m. Burası da 6 yapar. 3, 3 daha. Her iki tarafı 3'e bölün. M'yi ne bulduk? 2 bulduk. İstediğim bir denklemde yerine yazacağım. Ben birinci denklemi seçiyorum.
2 kere 2 artı n eşittir 3. Burası 4 artı n eşittir 3'ten n, bakın 3 var. 4'ü karşıya atın. Eksi 4. N buradan ne çıkar? Eksi 1 çıkar. Bana m çarpı n diyor. M2 n eksi 1 çarpınca ne çıktı gençler? Çarpınca eksi 2 karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.